Basın mensupları, bir Ekim tarihinde gerçekleşecek olan Kayseri Ticaret Odası seçimlerine ilişkin düzenlemiş olduğum basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli basın mensupları, havasını teneffüs ettiğimiz, suyunu içtiğimiz, üzerinde yaşam sürdüğümüz Kayserimiz tarihten bugüne birçok kültüre ev sahipliği yapmış ve bu kültürlerden beslenerek bugüne gelmiş kadim bir şehrimizdir. Mensubu olmaktan övünerek söz ettiğimiz Kayserimiz, bugün emsal düzeyde birçok şehri kıskandıran birçok özelliğe sahiptir. Aynı zamanda Kayseri'yi Kayseri yapan değerli iş insanlarımız, kıymetli hemşehrilerimiz, Kay, hemşehrilerimiz de Kayseri'yi ve Kayserili'yi sadece Türkiye'de değil, dünyada en iyi şekilde temsil etmektedir. Kayseri ve Kayserili güzelliğiyle, ahlakıyla, yaşamıyla, ticaret anlayışıyla her zaman tercih sebebi olmuştur. Çünkü Kayserili çalışkandır. Çünkü Kayserili üretkendir. Kayserili öngörülüdür. Kayserili yarın ihtiyacını bugünden görendir. Kayserili üstün ticaret ahlakıyla güven verendir. Kayserili şehrine kıymet katan, ülkesine katma değer sağlayandır. Kayserili tuttuğunu koparan, kopardığını işleyen, işlediğini de pazarlayandır. Kayserili pratik zekalıdır. Kayserili ticareti bulandır, uygulayandır, düzgün ve düzgün şekilde yaşatandır. Yani Kayseri ticaretin ta kendisi, Kayseri'de ahlaklı bir tüccardır. Değerli misafirler, <clears throat> bir Ekim tarihinde şehrimize, ülkemize, insanımıza ve insanlığa hizmet sunan, üretim yapan, çalışan, değer oluşturan, Kayserimizin en önemli kurumlarından olan ticaret merkezi niteliğinde Kayseri Ticaret Odamızın başkan ve yönetimi seçilecektir. Yeni dönemde odamızın gelişimi ve değişimi için çalışacak üyelerimizin ihtiyaç, talep, beklenti ve isteklerine cevap verecek, her türlü sıkıntılarında arkalarında dağ gibi dimdik duracak bir meslektaşını destekleyecek başkan ve yönetim üyelerimizin oylarıyla belirlenecektir. Kıymetli basın mensupları, hayatı boyunca devletine, milletine, insana ve insanlığa katkı sunmayı, fayda sağlamayı hayat amacım olarak bilmişimdir. Bu amaç doğrultusunda gece gündüz demeden çalışarak fayda sağlamaya, değer üretmeye kendime vazife bilindim. Yine bu amaç doğrultusunda Kayserimize değer katan iş insanlarımızın, dost ve arkadaşlarımızın, esnaflarımızın tavsiye ve telkinleriyle Kayseri Ticaret Odası Başkanlığı'na aday olmaya karar verdik.
Değerli misafirler, ticaretin başkenti sayılan şehrimizin en müstesna kurumlarından olan Kayseri Ticaret Odamızın adaylığına talip olmak gibi ulvi bir görev için haklı sebeplerim, gerçekçi nedenlerim vardı. Bu sebepler doğrultusunda adaylık için kolları sıvayarak çalışmalarımıza başladık. Kayseri Ticaret Odası Başkanlığı'na talip olduk. Çünkü üyelerimizin sorun ve sıkıntılarını kendi kaygımız gibi hissettiğimiz için, edindiğimiz tecrübe ve birikimleri odamıza fayda sağlamak için, üyelerimize katkı ve kazanım sağlamak için, üyelerimizin kazançlarının hakkını savunmak için aday oldum. Sadece üyelerimizin değil, onların çok değerli aileleri ve evlatlarına güzel yarınlar oluşturmak için aday oldum. Odamızı en iyi şekilde temsil etmek, üyelerimizin ihtiyaç, beklenti, taleplerini kamu kurum kuruluşlarına iletmek ve takibini sağlamak için aday oldum. Üyelerimizin her birini ailemin en değerli üyesi olarak görerek iyi kötü gününde yanında olmak, ben değil biz demek için aday oldum. Alın teriyle çalışan, evine helal kazanç sağlayan, üyelerimizin sorun ve sıkıntılarında arkasında Erciyes Dağı gibi dimdik durmak için aday oldum. Ben değil biz demek, birlikte yürümek, çözmek, kazanmak, uyumla, vakarla, liyakatla birlikte yönetmek için aday oldum. Her gün gelişen ve değişen dünyada odamızı da bu değişim ve gelişime ayak uydurarak odamızın üyelerine alternatif kazanç kapıları oluşturmak için aday oldum. Yeni pazarlar oluşturarak üyelerimize katkı sağlamak için aday oldum. Değişen tüketim alışkanlıklarını iyi analiz ederek yeni oluşulan platformlarda biz de varık, biz de varız demek için aday oldum. Geleceğin ihtiyaçlarını bugünden öngörerek üyelerimizi yönlendirmek suretiyle yeni kazanç kapıları oluşturmak için aday oldum. Gelişmeleri takip eden değil, takip ve taklit edilen bir oda oluşturmak için aday oldum. Kayserimizi yeniden ticaretin başkenti yapmak için aday oldum. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Çok değerli basın mensupları, oluşturmuş olduğumuz genç, dinamik, üretken yönetimimizle Kayseri Ticaret Odamızı en iyi şekilde temsil ederek hak ettiği yere getireceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Büyük hayaller kurarak çıktığımız bu yolda temel amacımız Kayseri'ye ve Kayserili'ye hizmet etmektir. Bu amaçla çıktığımız yolda Yüce Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu duygu ve düşüncelerle bugüne kadar odamızın çeşitli kademelerinde hizmet etmiş başkanlarımız, meclis başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, oda üyelerimiz her birilerine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Odamız seçimlerinin üzerinde, odamız seçimlerimizin üyelerimize, odalarım, odamıza, şehrimize, memleketimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Genel bir basın açıklamam bu şekildeydi arkadaşlar.